Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam S P K bülteninde iki tane şirketin halka arzına onay verildi. Bir tanesi C W Enerji Mühendislik A Ş, diğeri ise Graintürk Tarım A Ş. Mevcut sermayesi C W Enerji'nin yüz beş milyondan yüz yirmi üç milyon yedi yüz elli bin T L'ye yükseltilecek. Burada on sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'lik bir bedelli sermaye arttırımı var. Bu bedelli sermaye arttırımından elde edilecek lotların geliri şirketin kasasına girecek. Daha sonra mevcut pay satış var. altı milyon iki yüz elli bin lot. altı milyon iki yüz elli bin lot. Bir de ek pay satışı var. beş milyon lot. Bunlar da ortakların cebine girecek. Fiyatı yüz sekiz lira altmış kuruş. Biraz e, tabii fiyatının yüksek olması e, pahalı olduğu anlamına gelmez. İncelemek lazım bunu. Diğeri ise Graintürk Tarım A Ş. Mevcut sermaye yüz milyon T L, yüz milyon T L'den yüz yirmi beş milyon T L'ye yükseltilecek. Burada ise yirmi beş milyonluk bir bedelli sermaye artırımı var. Bu yirmi, yirmi beş milyon lotun satışından elde edilen gelirin tamamı Graintürk'ün kasasına girecek. Bunun fiyatı ise on yedi lira altmış kuruş. C W Enerji Mühendisliğin halka arz büyüklüğü üç milyar iki yüz elli sekiz milyon T L. Graintürk Tarım A Ş'nin halka arz büyüklüğü ise dört yüz kırk milyon T L. C W Enerji Mühendislik bireysele eşit şekilde dağıtımı yapılacak. Graintürk Tarım A Ş ise tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacak. İkisi birbirinden farklı. E, iki ayrımı zaten neydi S P K'daki kural? yedi yüz elli milyon T L'nin altında ise tamamen eşit dağıtım, yedi yüz elli milyonun üzerinde ise bireysel eşit dağıtım yöntemiyle halka arz olacaktı. Şimdi bakalım bir de bu şirketleri bir tanıyalım. Nelermiş, kimlermiş bu şirketler? Şöyle Graintürk Tarım, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar buğday, mısır, pamuk, arpa, ay çekirdeği, soya fasulyesi, buğday kepeği, ayçiçeği küspesi, soya küspesi, pamuk küspesi, ayçiçek yağı, soya yağı gibi ürünlerin üretimini ve satışını gerçekleştirmekte. Hemen e, şu şekilde bir de tesislerine bakalım şirketin. Şirketin şöyle tesislerini gösterelim arkadaşlar. Aydın'da e, ayrıca e, bir de şöyle yirmi bin metrekare e, toplam alan üzerinde altı silo. E, yaş meyve sebze bahçeleri de bulunuyor şirketin.
Şu şekilde gösterelim. Bakalım detaylı inceleyeceğiz. Halka arz izahnamesine hep beraber bakacağız Graintürk Tarım'ın. Evet, C W Enerji ise güneş enerji paneli üreticisi. Ayrıca mühendislik de var. Şöyle ürünlerine bir bakalım. Şirketin ürünlerinin içerisinde güneş panelleri, inverterler, solar şarj kontrol cihazları, solar paketler, işte solar ekipmanlar, enerji depolama çözümü gibi mühendislik işleri de yapabiliyor şirket. Projeler içerisinde genelde güneş enerji santralleri ile alakalı projeler yer alıyor. Şirket e, birazcık e, hangi şirkete benziyor derseniz daha çok e, Alfa Solar Enerji ve Smart Güneş Enerji'ye daha çok benziyor. Onlarla da bir kıyaslama yapacağız. Alfa Solar Enerji ile e, birebir e, ürettiği ürünler benzer. E, Alfa Solar Enerji ve diğer enerji e, ekipmanı üreten şirketlerle de bir kıyaslamasını da yapacağız arkadaşlar. Her iki şirket de gayet güzel görünüyor. E, üç milyar iki yüz kırk sekiz milyonluk bir halka arz büyüklüğü, e, oldukça büyük bir halka arz. Bakalım kaç lot çıkacak, ona göre bir hesaplama yapacağız. E, hep beraber göreceğiz. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yarın biliyorsunuz Europower Enerji'nin son günü. Saat e, dörde kadar tüm taleplerinizi girin. dörtten sonraya kalmasın. Bazı şirketler biraz daha üç üç buçuk gibi de sonlandırabiliyorlar. O yüzden çok fazla geciktirmeyin. E, Europower Enerji'nin e, videosunu da çekeceğiz. E, toplam kaç e, talep geldiğine dair. Onu da size buradan ileteceğiz. Peki söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.